Bugün size tam bir efsane Ramazan sofrası var. Ramazan sofrasında hani misafir geldiğindeki hali diyebiliriz. Çünkü böyle bir kremalı tavuğu olacak. O sos gerçekten tam benim söylediğim gibi yaparsanız bugüne kadar yediğiniz en güzel olacak. Yanında salatasını yapacağız. Lahanalı havuçlu. Onun yanında da böyle bebek bebek patatesler hem böyle haşlanacaklar hem kızaracaklar. Güzel bir teknik göstereceğim. Bugün 3 tane yemeği bir arada. Şimdi ilk başta en uzun pişecek, en uzun işlemi olan şey patateslerim. O yüzden patateslerim şöyle bir tane havalı olsun diye bunu da yapıyorum. Ocağa böyle koydum ve su koyuyorum. Sizi de şaşırtmak için böyle yapıyoruz. Bizim de artık kaç senedir patates haşlıyorsun demeyin. Şimdi ne olacak? Bu aslında kestane yaptığımız mantıkla. Haşlanmaya başlayacak. Birazcık üstünde hafif kapatacağım, birkaç delik atacağım. Ondan sonra haşlanmaya başlayacak ama yavaş yavaş suyunu kaybedecek. Suyunu kaybettiğinde su hiç eklemeyeceğiz. Su bitene kadar haşlanmış olacak. Ondan sonra da közlenmeye başlayacak. O yüzden dökümde. Döküm varsa döküm, yoksa çelik, ikisi de olabilir. Ve böyle sanki fırının şeyinde kumpir yapmışsın gibi bir patatese dönüşecek. Dışı kahverengi olacak, içi krema gibi olacak. Burada şimdi ben havalı olsun diye arkadaşlar bu ovalde buna uygun tabii ki kapağım yok. Onun için bunu içi kağıtlı olan bir folyo ile kapatacağım. Ama siz normal tencere kapağı, yani yuvarlak bir şeyde tencere kapağı da kullanabilirsiniz. Sonra şimdi hani nasıl kapağını hafif açık bırakmak lazım. Bir iki yerinden şöyle hava çıkabilsin diye deliyorum. Bu tamam. Geçelim tavuğa. 4 kişilik olacak. 4 kişi için 2 tane tavuk göğsü fazlasıyla yetecek. Bir tanesini böyle alıyorum şimdi. Normal ahşap tahtada değil de camda yapıyorum ki kolay temizleyebileyim. Şöyle. Bunun önce şu tam hani böyle bonfile gibi kısmı var ya, şurasını şöyle kesiyorum. Böyle de olabilir ama ben ince ve hızlı ve kolay pişen bir et olsun istiyorum. O yüzden şöyle ortadan kesiyorum. Kestikten sonra bu kalın kısmını ortadan bir kere daha kesiyorum. Mesela bu da tıknaz, hani kendi şekline göre kesiyoruz ya, tıknaz ve kalın. Bunun böyle olmasını istemiyorum ama iki tane incecik parçada olmasını istiyorum. Ne yapacağım? Şöyle ortadan biraz kesiyorum. Yani sanki bununla aynı boy bir şeye çevirmiş oluyoruz. Anlatabildim mi? Tavuğun diğerini de aynı şekilde yapacağım.
Şimdi bunları böyle yaptık ya. Bunların üzerine böyle 2-3 milim inceliğinde kesikler atıyorum. Bu da niçin? Hem tavuk daha kolay pişsin. Böyle çapraz çapraz yaptım şöyle. Hem de açılmasını, yani toplanmasını veya açılması şeklini kontrol etmiş oluruz. Şimdi hepsini böyle bir güzelce kareli işaretledik. Buna sarımsak koyacağım. Oy. Şöyle ay, sarımsağı bir şöyle koydum. Yani ikinci sarımsağı da götürür diye tahmin ediyorum. Bir taneyle de olur ama bol sarımsaklı seviyorsak bizim gibi ikinci sarımsağımız da olsun. Birazcık tuz. Çok değil ama. Birazcık sarımsak, biraz tuz. Birazcık daha da karabiber. Bunları koyduk. Şimdi bunu böyle güzelce elimle her tarafını geçmesini sağlıyorum. Tavuğun hazırlığı bu kadar. Şimdi şunu... Çok sıcak ve elimiz kalaylı o kadar olsun Bahar Hanım. Altını kısalım. Buraya aldık. En yüksek ateşi açtık. Refika'nın yağını koyduk. Ay Yağız'ın zeytinyağı diye her seferinde zeytinyağı koyarken sevgili Yağız İzgül'ü hatırlıyorum.
Zeytinyağı, iyi kalite zeytinyağı.
Ama o herhalde kendi zeytinleri mi onun? Benimki Selin'in yaptığı çok iyi bir zeytinyağcının. Tavaya yağımızı koyduk. Yağın akışkan olduğundan emin olduk. O zaman ısınmış demektir. Tavukları koyuyorum. Hoppa. Eğer böyle ince açmakta zorlanırsanız tavuklara böyle bir iki de vurabilirsiniz. Daha da ince olabilirler. Şimdi önce tavukların bir tarafı güzelce pişecek. Sonra çevireceğim. Öbür tarafları da pişecek. Hızlıca ondan sonra kenara alacağım. Sosunu yapacağım. Şimdi bak tavuklar böyle güzel şekilde oldu. Tavuğun iyi olduğunu nasıl anlarsın Hakan? Şöyle spatula ile kestiğin zaman tık diye kesilebiliyorsa iyidir. Eğer daha lastikimsi bastırdın bastırdın açılmıyorsa kötüdür. Genelde bir sürü restoranda da tavuğu aman iyi pişsin diye o sulu kalacakken biraz daha fazla pişirirler ve kurur tavuk. Halbuki tavuğun böyle sulu sulu kalması çok önemli. O yüzden bak şimdi altını kapattın. Demin sen görebildin mi Bahar o kırp kesmeyi?
Evet.
Yani şöyle yaptığında kesiliyor mu kesilmiyor mu? Kesilmiyor, böyle zorlanıyorsan daha olmamıştır. Ama kesiliyorsa bir dakika bile daha fazla tutma. Ana mantık bu. Şu an tavanın içerisinde müthiş güzel bir lezzet var. Birazcık tereyağım var.
Şöyle bir çorba kaşığı kadar içimin tereyağından koydum. Şimdi bu tavadaki bu güzellikleri, daha tavanın altını açmadım bakın. Şimdi bu böyle güzelce bu tavadaki güzellikleri alıyor. Bununla beraber artık altını kısıkta açıyorum. Burada bir unum var. Yeni kavanozlarımız, kendileriyle minik bir aşk yaşıyoruz. Bir çorba kaşığı, Refika kaşığı, tepeleme un. Bu sosu şimdi size aslında bu tavuk için gösteriyorum. Sosun çok benzerini zamanında hani bu şey vardır ya, Ikea'nın köftesi. O Ikea'nın köftesi için yapmıştım. Soslu bir yemek, köfte, et, balık hepsinde kullanabilirsiniz. Bayağı aşık olacağınız, yani benim kendisine aşık olduğum bir sos. Sizin de öyle olacağınızı umuyorum. Şimdi bu taneler var ya tavanın içindeki, o taneler de olsun. İstediğim lezzete eklensin istediğim şey. Dolayısıyla kısık ateşte tavanın dibini ve onları topluyorum. Ve unu birazcık kavuruyorum. Bu dediğim gibi sosun pürüzsüzlüğünü birazcık azaltıyor ama lezzetini arttırıyor. Şimdi buna ne koyacağım? Burada bir tavuk suyum var. Bizim yaptığımız 300 mililitre. Hazır artık tavuk suları da var. Onu da kullanabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum ama sıcak suya bulyon yapıp onu da koyabilirsiniz. Tavsiye etmemekle beraber hani et suyu alternatifi olarak. Tava sıcak, et suyum soğuk. Neden Hakan?
Cızlasın
<laughs> Güzel. Topaklanmasın. Un topaklanmasın diye. Kaynar koyduğum zaman un böyle bir araya geliyor ve o un böyle topak topak kalıyor. Ama soğukken, yani soğuk su koyduğunda kaynar tavaya, su kaynayana kadar unu açarsan topaklanmayı engelleyebiliyorsun. Şimdi bu 300 mililitrede böyle açılıyor yoğunluk. Ben buna böyle bir 100 mililitre daha ekliyorum. Normal su da ekleyebilirsiniz, et suyu da ekleyebilirsiniz. Şu an inanılmaz güzel kokmaya başladı burası. Ramazan'da bizim ekibin en zorlanan insanı inan oluyor. Çünkü bu gördüğünüz en lezzetli yakın kareler var ya, onları çekiyor ve hani sektirmeden oruç ve de çekimde olmadığımız gün montaj falan, gerçekten çok ekibin en zorlananlarından biri kendisi.
Sektirmeden oruç tutuyor.
Eğer pürüzsüz isterseniz bunu süzebiliriz. Taneler güzel kalsın derseniz ki ben oncuyum, kalmalı. Şimdi buna daha ne ekleyeceğiz? Şöyle, bu işte hani dedik ya İsveç köfte hani Ikea'nın falan. Orada ne oluyor? Tabii yapay lezzet arttırıcılar. Bizde öyle bir şeyimiz yok. Ama elimizde daha kolay bulabileceğimiz lezzet arttırıcı bir şey var. Soya. Soya sosla o bu şu an böyle et suyu tadı, tavadaki o lezzet, unun kavrulmuş tadı, sarımsakların o alttan alttan lezzeti burada ya. Ona bir de bu boyutu eklediğim zaman, şu ana kadar farkındaysanız hiç tuz koymadım. Tuz yerine geçiyor. 5 çorba kaşığı eklediğimizde bu sos adamı deli edecek bir sosa dönüyor.
Kadını da şöyle 1, Allah 2, 3, 5. <laughs> Evet. Ondan sonra 5 kaşık sosumuzu da şöyle koyduk mu? Şimdi buraya kadar istediğiniz saatte yapabilirsiniz. Bundan sonrasını, yani tavukların bu sosa girip birazcık beraber pişmeleri olayını iftar saatine yakın. Yani iftar saatinden 10 dakika evvel, okunmasından 10 dakika evvel diyeyim. Hani ısıtmaya başlayıp işte çorba kaynayıp masaya gittiğinizde tavukların içinde olduğu bir şekilde hazırlamak mantıklı. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi neredeyse hazır. En son assolistimiz var. Assolistimiz de bu falan <laughs> dermişim. İğrenç.
Aynı gömlek mi var üstünde?
Ay, çok korkunç yok. Aynı gömlek değil yok. Aynı gömlek değil yok.
Aynı gömlek mi var?
Bu benim Burak daha sende bende olan bir gömlek bu.
Bakayım.
Bizim üniformamız gibi. Ama bu benim arkadaşlar uzun yıllardır giyemediğim, çok eski videolarda olan, kilo aldığım için giyemediğim, şimdi artık kilo birazcık verdiğim için giyebildiğim gömleği. Şöyle, şimdi şunun altında açıyorum. Yaklaşık 8 çorba kaşığı kremayı buna koyuyorum. Bu krema ve bu kremadan işte şey, annemin bende gurur duyma kaynağı. Arada bu Covid'in falan en şey zamanlarında da arada markete kaçıyorlar. Tamam, babamla bunlar gizli. Ve orada beni ne kadar görüyorsa hepsini böyle videosu. Bak Refika burada, bak şöyle dizmişler, bak Ramazan öncesi falan diye. Böyle hatta daha geçen gün attığı video var. Varsa onu da koyarım.
Çok güzel söylemişler.
Böyle bir şey. O yüzden kendisiyle hani anne gururu çok garip bir şey ya, her zaman da olmuyor. O yüzden teşekkür ediyoruz kendisine. Bu krema yeşil, bir de bunun mavisi var biliyorsunuz. Mavisiyle yeşilin sen farkını biliyor musun Hakan? Yeşil daha az yağlı yemeklere kullanmak için %18. Yani içindeki yağ miktarı. O mavi olan da daha böyle tatlılar işte çırpıldığı zaman böyle bol kabarmaya uygun vesaire olan, o da %35. Bu yemekler için hem daha hafif oluyor, hem daha bir taraftan hesaplı da. Dolayısıyla hani öyle bir güzel avantajı da var. Hafifliği iyi. Böyle yemeklerde de güzel, hani kesilme vesaire onları da engellemesi açısından da önemli. Son olarak karıştırıyorum. Buna isterseniz sonradan karabiber vesaire gibi şeyler de ekleyebilirsiniz. Son olarak bir pinçik de böyle bir çay kaşığı kadar da karabiberini koyduk. Hadi bunun tavuklarını da koyayım. İçine şöyle hoppidi hoppidi. Normalde iftar saatinde ekliyoruz ve birlikte ondan sonra pişiyorlar. Yani ısınıyorlar sadece gibi.
Bol soslu. Çünkü çok güzel sosu. Pideyi banabilirsiniz. Bu suyu da muhakkak ekleyin. Bu da güzel tavuk suyunun kendisi. Bol soslu. Patatesi bununla yiyeceğiz. Tavuğu bununla yiyeceğiz. Eğer pilav yaparsanız pilavın üstüne dökeceğiz falan filan. Son dakika biraz taze yeşillik de ekleyebiliriz. Sadece yani öyle daha güzel gözüküyor. Yani insanın gözü öyle bir şey istiyor. Baktığında bir böyle hani taze soğan veya maydanoz olsa, ama tadı o kadar güzel ki kıyamıyorum. Evet, şimdi gelelim salataya. Ama salatayı size uzun uzun anlatmayacağım, korkmayın. Sadece göstermek istiyorum. Böyle yaklaşık bu 180 gram lahana, 100 gram mor lahana ve bir tane havuçtan 4 kişiyi doyuracak kocaman salata nasıl bereketli bir şekilde çıkıyor. Bunları önce ince ince kıyıyoruz. Böyle uzun uzun. Ondan sonra havucu rendeliyoruz. Ondan sonra birazcık hardal, birazcık sirke, kremamızın kalanını karıştırıyoruz. Nefis bir sos oluyor. Bir de bu sosa tabii azıcık tuzunu da ekliyoruz. Sonra onları salatayla güzel karıştırıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi kremamız sirkeyle bile kesilmiyor.
Son dakikada da maydanozumuzu ince kıyıp o böyle yeşil yeşil gözüksün diye bu karışımı eklediğimizde çok lezzetli tavuğun yanında salatamız da hazır ve nazır oluyor. Salata hazır, tavuğum hazır. Şimdi patateslere bakıyoruz. Patatesler de arkadaşlar sularını çektiler. Şöyle ortasına rahat rahat hani şey giriyor mu? Gayet yumuşacık mı yoksa kırt kırt mı? İnanılmaz yumuşak patatesler aslında olmuş. Böyle bile güzel. Bir 10 dakika kadar böyle pişmesine arada hatta çevireceğim de. Ve altları böyle tatlış tatlış tutmaya, böyle mis gibi kokmaya başlayacak. Dediğim gibi kumpirci patatesi gibi kokacak. Tavuğum da hazır. Onun altını açacağım. Bir 10 dakika ısınsın. Salatam da hazır. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz diyemiyorum ama afiyetle soframızı kuracağız. Evet, son dakika dokunuşu. Şöyle birazcık patatesimizi yağladık. Etimizin üzerine özellikle Bahar Hanım istedi, birazcık şöyle taze soğan ekledik. Tipik daha güzel gözüksün, misafire iyi gözüksün diye. Tadının ihtiyacı var mı? Bence yok ama kötü olmuyor. Bu da güzel oluyor. Yemeğimiz bu. Bunun üstüne patates yetmez. Ya bütün gün aç kaldık bir de pilav koyalım dersek o da olur bence. Ama bu Ramazan'ın böyle iftar yemeklerinden, the soslu tavuklarından olacağını tahmin ediyorum. Bunu bu arada hani Ramazan'da da sonrasında da aklınızda tutun bu sos. Tavuk köftesi yapabilirsiniz. Küçük küçük köftecikler onunla yapabilirsiniz. Normal köfteyle yapabilirsiniz. Vejeteryansınızdır, mantarla yapabilirsiniz. Hepsiyle çok güzel olur.